Amerika Birleşik Devletleri'nde 7 eyalette yaklaşık 2000 kişinin hayatını kaybetmesine neden olan Katrina kasırgasının 10. Yıldönümünde kasırganın yaşandığı New Orleans bölgesi ekonomik ve kültürel bir canlanma yaşadı. Tarihi Fransız kent geçtiğimiz yıl 9,5 milyon turiste ev sahipliği yaparak yatırımcılar tarafından da cazip hale geldi. Dengesiz bir toparlanmanın yaşandığı bölgede bazı kentler gelişirken diğerlerinde ise durum daha da kötüye gitti. 2005 yılında yaşanan kasırgadan en çok etkilenen bölge çoğunluğunu Afrikalı Amerikalıların oluşturduğu New Orleans'ın ünlü Lower Ninth Ward mahallesi. Burada yaşayanların sadece %34'ü eski yaşantılarına geri dönebildi. 54 yaşındaki Errol Joseph gönüllülerin yardımıyla kasırgada yıkılan evini yeniden inşa edebildiğini ifade etti. 10 yıl önce bu dönemde New Orleans'ın %80'i sular altında kalmıştı. Polis ve hastane gibi kamu hizmetleri neredeyse yok olmuştu. Kasırganın ardından bölgedeki Afrikalı Amerika vatandaşı sayısında azalma kaydedildi. 100 bin Afrikalı bölgeden göç etmek zorunda kaldı. Steve Robinson kasırgada yıkılan evini inşa etmeyi başardı.
I would ask the mayor to concentrate more on the area of town and the surrounding parts of the city.
Yetkililerden de fakir mahallelerdekilere yardım etmeleri çağrısında bulundu. Belediye başkanının bu ve çevre mahallelere daha fazla önem vermesini istiyorum.
Because the Superdome, French Quarter is not the only area of the city.
Fransız mahallelerin daha çok para getirdiğini biliyorum ancak bizler de insanız.
Yeah, it's the money part of the city. But what about the people that are living around the city on the outskirts of the city?
Fakir mahallelerde yaşayanlar ne yapmalı?
What about us?
Sandy Rosetta, London Avenue kanalındaki setin 10 yıl önceki selde yıkıldığı noktada kurulan açık hava müzesinde ziyaretçileri ağırlıyor. Rosenthal, selin nedenini 2015'ten önce uygulanan önlemlerin yetersizliğine bağlıyor.
People arrive in Louis Armstrong.
Yaşananlar 10 yıl geride kalsa bile insanlar buraya Louis Armstrong Havaalanı'na geldiklerinde burada neler yaşandığını öğrenmek istiyor.
We're glad that they do. Survivors deserve for everyone to know that that has happened.
Mutluyuz çünkü bizler hayatta kalanlar burada neler yaşandığını herkesin bilmesini istiyoruz.
Everyone to know that this was a civil engineering failure, not due to the
Kasırganın sadece tabiattan kaynaklanmadığının bilinmesini istiyoruz. Sel baskını ve kasırgalara karşı kurulan yeni sistemin maliyeti yaklaşık 15 milyar dolar. Yeni sistemde su kente taşmadan önce fırtına ve dalgalanmaların etkisini azaltıyor. 2015 yılı Ağustos ayının son günlerinde en yüksek olarak bilinen 5. kategorideki Katrina kasırgası Amerika'nın güney sahillerinde yıkıma neden oldu.
We have monies that are going to be coming through from the BP oil spill.
Petrol sızması nedeniyle BP buraya para ödeyecek.
We can put that towards restoration restoration.
Biz de bu parayı kıyıları restore etmede kullanacağız.
It is a really sad opportunity, but it's also a very unique one that could actually help us out a lot.
Bu bizim için eşsiz bir fırsat. British Petroleum petrol sızmasıyla kasırgayı tetiklediği gerekçesiyle bölgeye 6,5 milyar dolar ödeme gerçekleştirecek.